Ustam, doğru attık mı?
Biraz daha atar, az atarsanız Sayın Valim.
Ama bu işlemi sabah beşte yapıyor arkadaşlar.
Şartlarda yemlenecek diyor. Her bir kafesin ağırlığına göre yüzdelik yemleme yapılır. Bir kafes sekiz ton balığı olan bir kafes yüzde iki ile yemlenecekse yüz altmış kilo yem yiyecek demektir. Bunun seksen, hayır.
Her öğünde.
Bunun seksen günde.
Günde mi?
seksenini sabah yiyecek, seksenini akşam yiyecek.
Akşam yiyin.
Ha, Buran abi şimdi kaç gram böyle?
Tamam. Bunlar bin gram.
bin gram.
Yok, yok, bir yüz olmaz.
Bugün Suşehri'ndeyiz. Çamlıgöze Barajı'ndayız. Hasat gününde beraberiz. Tesislerinde yaklaşık yılda dört bin iki yüz elli ton kapasiteli balık üretme imkanı mevcut. Ee, yine aynı şekilde tesisin içerisinde bir yem fabrikası da var. Yani balıklar, burada üretilen balıklar yine burada üretilen yemlerle besleniyorlar, büyüyorlar. Ee, yem fabrikası yıllık kapasitesi de on bin ton civarında.
E, yaklaşık iki bin on bir yılından bu yana e, aradan geçen on üç on dört, on dört yılda bölgemizdeki balıkçılık her geçen gün artıyor. Burada balıkçılığın da çok önemli bir öncü kuruluş olarak emeği var, katkısı var. Hem teknolojik anlamda hem bilimsel anlamda hem de işin ticareti anlamında bölge halkına da ciddi istifade sağlıyor. Burada yaklaşık seksene yakın kardeşimiz bölgeden, e, köylerden vatandaşımız çalışıyorlar. E, önemli bir istihdam sağlıyor tesis. E, hem de diğer işletmecilere, diğer üreticilere de ciddi manada bir öncü olarak da bir know-how yaratıyor. Bunun için ben bu tesisin kurulmasına emeği geçen Ahmet amcamıza, yine evladı uzun yıllardır bu işin içerisinde olan Alper Bey'e çok teşekkür ediyorum. Burada çok ciddi bir emek var, çok ciddi bir çaba var. Yıllar boyunca elde edilmiş bir tecrübe ve birikim var. Bu birikimin sonucunda da burada gördüğümüz yıllık dört bin iki yüz elli ton kapasiteli bir tesis var. Ben tekrar e, sezonun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bol ve bereketli kazançlar diliyorum. Şehrimize, bölgemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hasat zamanı evet biraz daha erken başladı hasat zamanımız. Şimdi e, ürettiğimiz somonların e, hasatını yapıyoruz şu anda. Yıllık yaklaşık dört bin iki yüz elli ton kapasitede bir üretim yapıyoruz. Bu üretimden sonra da ürünümüzü satışını gerçekleştiriyoruz şu anda. E, bu ürünün alıcısı şu an e, bir Elazığ'da firmamız var. Oraya gidecek. Orada kesip temizlendikten sonra da Rusya'ya ihracatı gerçekleşecek. Evet. Bütün Türkiye için konuşmak için gerekiyor. Bütün Türkiye için konuşmak gerekirse toplamda doksan beş bin yüz bin ton civarında bir somon üretimi var. Bu somon Norveç somonu tahtını sallayıp artık Türk somonu olarak marka haline gelmiş durumda. Dünyanın birçok ülkesinde satışa sunuldu. Özellikle hedef pazar Rusya, Japonya, Amerika var. Ee, tabii uzak doğu ülkeleri de birçok şekilde alıyor. Türkiye'de bu iş çok giderek yaygınlaşıyor. Güçlü bir sektör oluyor. bir buçuk milyar dolarlık bir Türkiye olarak ihracat gerçekleştirildi. İnşallah bu rakam iki milyon doları geçecek. iki milyar doları geçecek.